Harika Hikaye Eski Antlaşma. Tanrı her şeyi yarattı. YARATILIŞ 1. ve 2. bölüm. Başlangıçta dünya yoktu. Güneş yoktu. Ay yoktu. Yıldızlar da yoktu. Tanrı bir dünya yaratacağım dedi. Tanrı dünyayı yarattı. Tanrı bir güneş yaratacağım dedi. Tanrı güneşi yarattı. Güneş gündüz görmemizi sağlar. Tanrı bir ay yaratacağım dedi. Tanrı ayı yarattı. Ay gece görmemizi sağlar. Tanrı yıldızları yaratacağım dedi. Tanrı yıldızları yarattı. Yıldızları seviyor musunuz? Tanrı bir erkek ve bir kadın yarattı. Tanrı seni ve beni yarattı. Tanrı daha başka birçok şeyi yarattı. Onları senin ve benim için yarattı. Tanrı bunları yarattığı için mutlu musun? Tanrım, yarattığın her şey için çok teşekkürler. YARATILIŞ 2. ve 3. bölüm. Adem, Havva'nın kocasıydı. Havva, Adem'in karısıydı. İyi bir evleri vardı. İyi yemekleri vardı. İstedikleri her yere gidebiliyorlardı. İstedikleri her şeyi yapabiliyorlardı. Her şeyleri vardı ve mutluydular. Ama tek bir şey onlara yasaktı. Tanrı, bu ağacın meyvesinden yememelisiniz, dedi. Bir süre Adem ve Havva ağacın meyvesinden yemediler.
Bir gün şeytan Havva ile konuştu. Şeytan, "Şu meyveye bak, lezzetli görünüyor. Denesene hadi. Seni daha zeki yapacak." Havva, Tanrı'nın bu meyveyi yemesini istemediğini biliyordu. Ama Tanrı'ya itaat etmeyip meyveyi yedi. Adem de meyveden yedi. O zaman Adem ve Havva çok kötü bir şey yaptıklarını anladılar. Tanrı da onlara bunun kötü bir şey olduğunu söyledi. Onlar çok üzüldüler. Tanrı onları evlerinden kovdu. Onlara verdiği birçok şeyi geri aldı. Bu onlara acı vermeye başladı. Tanrı'yı dinlemeliydik, dediler. Bizim için Tanrı'yı dinlemek en iyisidir.